Sayın Daire Başkanım, Sayın Fabrika Müdürüm, Sayın Şeker İş Sendikası Şube Başkanım, Sayın Birim Müdürlerim, çok kıymetli sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri, çok değerli basın mensupları, Ağrı Şeker Fabrikası'nın kıymetli çalışanları, Ağrı Şeker Fabrikası'nın iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı kampanya açılış törenine hepiniz hoş geldiniz. Programı arz ediyorum. Saygı duruşu İstiklal Marşı, folklor gösterisi, fabrika müdürümüzün açılış konuşmaları, sendika başkanımızın çiftçiyle birlikte olan, aşk ile çalışan, mesai saati gözetmeyen fabrika müdürümüz Sayın Kürşat Erdoğan Bey'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Buyurun müdürüm.
yüz yıllık bir çınar olan Türk Şeker e, Genel Müdürlüğümüzü temsilen fabrikamıza e, bugün gelen Sayın Daire Başkanım, Ağrı şehrini e, ziyadesiyle temsil ettiğine inandığım e, kıymetli S T K'ların değerli başkanları, gece gündüz zaman mefhum olmaksızın birlikte e, görev yaptığımız kıymetli birim müdürlerim, yardımcılarım ve Türkiye'de tarımın en zor olduğu işle meşgul olan pancar tarımını e, devam ettiren, sürdüren, bugüne kadar getiren cefakar e, çiftçilerimiz ve fabrikamıza binbir meşakkatle gelmiş olan pancarı üretime dönüştürerek şeker olarak katma değer sağlayan, bizim yirmi dört saat üretimimizi sürekli hale getiren şeker fabrikasının pek değerli çalışanları. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı pancar alım törenimize hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle sözümüzü yere düşürmediğiniz, Türkiye'de bizi e, gururla duruşumuzu sağladığınız için tüm çalışanlarıma hasreten bir daha teşekkür ediyorum. Biz geçen yıl birinci olacağız sloganıyla yola çıkmıştık. Şükürler olsun onu başardık. Bu sene yine birinci olacağız. Buna inanıyoruz.
Değerli arkadaşlar, Ağrı Şeker Fabrikası'nı biraz önce müdürümüz ifade etti. Geçen yıl gıpta ile izledik. Başarılarından dolayı tekrar tebrik ediyoruz. Bu yılda başarılı olacağına inancımızı iletiyoruz.
Ticaret ve Sanayi Odası olarak plaket verdik. Bunu herkese Ağrı Ticaret ve Sanayi Odası olarak hak etmeyene biz plaket vermeyiz. Hak eden tüm yöneticilerimiz hak ettiği yerde biz kendilerini destekliyoruz ve arkalarında duruyoruz ve kendilerini başarılar diliyoruz kendi müdürüne. Saygılar sunuyorum tüm katılımcılara efendim.
Sayın Daire Başkanım, Sayın Fabrika Müdürüm, değerli sivil toplum örgütleri, oda başkanları, değerli basın, değerli cefakar çiftçi kardeşlerim, değerli hanımefendiler, beyefendiler, değerli büyük ailemiz, şeker çalışanları, hepinizi hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Daha güçlüyüz. Daha güzel neticeler elde edeceğimize inanıyorum. yüz yıllık hikaye içerisinde birçok e, hikaye barındırıyor. Ben de kendi ailemden bunu e, kısa bir dipnot vermek istiyorum. E, Elazığ Şeker Fabrikası'nda mühendis olarak işe ilk girdiğimde dedem bir gün geldi, işte evladım fabrikaya gelsen bana paramı öderler mi dedi.
Ben de ne parası diye sordum şaşkınlıkla. Yani pancar mı ektin? Pancar parası mı istiyorsun? Hayır dedi, kuruluşunda dedi biz tarlamızı sattık. Fabrikanın kurulması için para verdik dedi devlete. Ve o fabrika bu şekilde kuruldu. Evet, birçok fabrikamız bin dokuz yüz yirmide, otuzda, ellide halkın desteğiyle kuruldu. O insanlarımızın fedakarlığı. Belki dedem borcunu devletten alamadı ama ben hep şöyle bakıyorum. Devlet bir birey yetiştirdi. Bugün şeker fabrikasını yöneten bir müdür var. Dolayısıyla devlet ona borcunu ödedi. Biz de devletin bize yapmış olduğu eğitimi, katkıyı, fedakarlığı çalışarak, başarılı olarak göstermek zorundayız. Bu hepimizin sorumluluğu. Şeker fabrikasındaki bütün çalışanlarımızın sorumluluğu olarak ben bunu görüyorum. Hepiniz devlete borçlusunuz. Bu borcumuzu en iyi şekilde çalışarak ödeyeceğiz. Ağrı Şeker Fabrikası da Doğu Anadolu'dan Türkiye'ye güneşini yayıyor ve Türkiye'yi aydınlatmaya devam edecek. Hepinize teşekkür ediyorum.
Emin. Göz bebeğimiz fabrikamızın açılış kampanyasını hayırlara vesileyle Allah'ım. İlahi ya Rabbel Alemin ve ya Ekremel Ekremin ve ya Erhamer Rahimin. Üd'uni estecib lekum. Bana dua ediniz. Tekrar tekrar rahmetini ihsan eyle ya Rabbil Alemin ve ya Ekremel Ekremin. Devletimizi daima ilelebet daim eyle. Şerleri def eyle. Hayırların fethi, şerlerin defi için çalışanlarımızın kazasız belasız bir şekilde kampanyayı geçirmesi için ve Erhamer Rahimin Allah rızası için El Fatiha.
Kolay gelsin arkadaşlar. Sen de hoş geldin. Başladın mı? Var mı bir sorun? Yoksa?